dört beş yerden sorun var. Şuradan su akıtıyor, boru çatlamış olabilir. Vananın dibinden kırılmış. Onu halledeceğiz sarıyı. Şamandırla kaçırıyor olabilir. Önce burada tamir edip suyu şişirip bir bakacağız. Bu sistem tam bitmişmiş. Burası yosun dolmuş. Dolaşım yok. Şimdi aslında normalde siyah boruya çevirmemiz lazım buralar ama elimizde malzeme yoktu. Sıkıntılı bir yere geldik. Şehre çok uzak. Burayı moşonladık. Patlak yeri tamir ettik. Şurada patlak yeri tamir ettik. İçinin yosununu çamaşır suyu döktüm şimdi. Şurada dolaşımı açtım. Açıldı. Aslında buraya içine biraz antifriz koymak lazım. Ama ne yapalım, şu an elimizde malzeme yok, kısıtlı. Sistemi bu şekilde çalıştırıyoruz. Ama müşteriye izah edeceğiz. Açtım abi. Vanayı açtım. Bak yukarıdan insert deposundan geriye su veriyor.